Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı pazarlar dilerim arkadaşlar. Evet, bugün Wixars üzerinden arkadaşlar son güncellemeler GFS üzerinden. İnşallah 15 günlük hava durumuna bakacağız arkadaşlar. Bugün İç Anadolu'da yoğun kar yağışları görülüyor arkadaşlar. Doğu Anadolu'da, İç Anadolu'da daha çok olmak üzere İç Ege'de. Bu kar yağışları inşallah bir gün daha devam edebilir arkadaşlar. Pazartesi ardından bu sefer Karadeniz'de inşallah arkadaşlar kar yağışları gelmesi bekleniyor. Evet, Marmara Doğusu ve Karadeniz'de arkadaşlar Salı günü inşallah. Çarşamba günü. Evet, Salı çarşamba gibi arkadaşlar kar yağışı görebiliriz. Perşembe günü ise kıyılar dahil olmak üzere arkadaşlar Samsun, Sinop, Bartın, Zonguldak, Rize, Trabzon, Ordu çevrelerin dahil olmak üzere arkadaşlar inşallah kar yağışı ihtimali var. Evet, Cuma gününden itibaren ise ısınıyoruz inşallah arkadaşlar. Lodos ve ılık hava inşallah yaklaşıyor. Evet, cumartesi, pazar, pazartesi havalarımız açıyor inşallah arkadaşlar. Salı günü 20 kaçı 8'i, evet. 28'i gibi arkadaşlar ay sonu inşallah ısınıyoruz. Zaten iki hafta, bir hafta öncesinde arkadaşlar söylemiştik. İnşallah ısınıyoruz arkadaşlar. Ay sonunda tabii bir soğuk hava öncesi ısınma bu. <clears throat> Evet, şöyle 30'u 31 gibi arkadaşlar inşallah sağanak yağışlar geliyor. <clears throat> Evet, <clears throat> 2021 arkadaşlar böylece tamamlıyoruz. Evet, <clears throat> 2022'nin arkadaşlar ilk gününe geldiğimizde ise çoğunlukla yağmurlu hava bekleniyor arkadaşlar. Fakat dediğimiz gibi ayın 5'i gibi, hatta 5'inden sonrası diyorduk. 5'i biraz daha yaklaştı arkadaşlar inşallah. 3'ünde bir soğuk dalga, 4'ü 5'i gibi arkadaşlar Karadeniz üzerinden çok kuvvetli bir soğuk dalga gelme ihtimali var inşallah. Takipteyiz arkadaşlar. Bültenlerimizi takip edin. İnşallah bu Ocak ayının 5'inden sonra gelecek dalga daha kuvvetli olabilir arkadaşlar. İnşallah İstanbul'a da kar yağışı alabiliriz. Kuvvetli ihtimal arkadaşlar. Takipteyiz inşallah. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle gün ve gün gidelim. Ayın 20'sinde gelen soğuk hava dalga arkadaşlar bu şekilde.
Ardından doğuya doğru ilerliyor arkadaşlar inşallah bu soğuk hava ve ardından ısınıyoruz arkadaşlar hafta sonu. Ve sonrasında ısınma bekleniyor arkadaşlar yurdumuzun büyük bölümünde, özellikle Marmara ve Ege'de. Evet, Ocağın 1'i arkadaşlar 2022'nin ilk günleri. Ocağın 2'si, Ocağın 3'ü arkadaşlar ve görüyorsunuz Rusya, Ukrayna üzerinden, Balkanların kuzey üzerinden arkadaşlar kuvvetli bir soğuk inme ihtimali var. Şu an son güncellemede daha kuvvetlendi arkadaşlar. İnşallah değişimler oldukça sizlere aktaracağız arkadaşlar. Bu soğuk havadan daha kuvvetli bir soğuk hava görünüyor. Hatta şu anda Avrupa üzerinden bakalım arkadaşlar. Bu soğuk hava nasıl derin bir soğuk hava olduğunu inşallah göreceğiz. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Dalga dalga Rusya üzerinden inşallah dalgaları devam ediyor. Soğuk hava dalgaları ve görüyorsunuz arkadaşlar <clears throat> olduğu gibi bu soğuk havanın bize inme ihtimali var arkadaşlar. Ayın 5'inden sonra inşallah. Şu anda yağış durumu biraz az ama inşallah kar yağışı arkadaşlar zaten yağış olması halinde inşallah özellikle İstanbul'a yoğun kar yağışları görebiliriz arkadaşlar. Takipteyiz inşallah arkadaşlar. Bültenlerimizi kaçırmayın. Ocak ayının 5'inde arkadaşlar inşallah 4'ü 5'i gibi kuvvetli bir soğuk dalga ve yoğun kar yağışı tekrar görebiliriz arkadaşlar inşallah. Ayrıntıları vereceğiz arkadaşlar inşallah. Son güncellemelerden haberiniz olsun. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açın arkadaşlar. Sık sık inşallah videolar atacağım arkadaşlar. Kısa videolar, canlı yayınlar, anlatımlı videolar arkadaşlar kanalımızda. Abone olun arkadaşlar inşallah. İyi bilgi, sağlam bilgiye hepiniz ulaşın. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani uzun vadeli tahminlerimiz bazen tutarlı olmuyordu. Fakat şu anda kışın içine ilerledikçe uzun vadeli tahminler tutuyor arkadaşlar. Çok şükür. Yani bu bilgiyi de bir tarafta tutun arkadaşlar inşallah. Şu anda Ocak ayı ve Şubat ayından inşallah arkadaşlar umudumuz var. Bunu da bilgisini vereyim arkadaşlar. Tabii birçoğumuz güney bölgeleri de kar bekliyor. İnşallah böyle devam ettikçe arkadaşlar güney bölgelerimizde kar yağışı arkadaşlar alabilir inşallah. Evet, önümüzdeki saatlerde ve günlerde arkadaşlar yeni güncellemelerle haber vermeye çalışacağım arkadaşlar size. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Güle güle.